Hoş geldiniz programıma.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Aslan Hanım. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ediyoruz. Şimdi elbette burada yaptığınız faaliyetlere değineceğiz. Fakat öncesinde çok değerli izleyenlerimiz sizleri bir yakından tanısın istiyorum. Kendinizden bahseder misiniz?
Benim ismim Ahmet. yirmi altı yaşındayım. Batmanlıyım. E, tüccar bir ailede büyümüş biriyim. E, ailemden ötürü çocuk yaştan beri e, farklı sektörlerde esnaflık yaptım. E, son bir buçuk yıldır da e, yemek sektörüyle ilgilenmekteyiz.
Bu şekilde değil mi?
Evet.
Harika. O zaman biraz da firmanızdan bahsedelim. Tam olarak ne zaman kuruldu, nasıl kuruldu? Açıkçası bu serüven nasıl başladı? Baktığımızda dediğiniz gibi kuşaktan kuşağa aslında aktarılan bir hizmet sunuyorsunuz değil mi?
Evet.
Peki bu serüven nasıl başladı sizler için?
Yani e, diğer işlerde <clears throat> yakaladığımız başarıdan sonra e, Batman'daki yemek sektöründe olan eksikliğin farkına vardık. Ve bunun için e, sektöre yeni bir e, tarz, yeni bir konsept eklemek için e, her şeyden önce yemediğimiz herhangi bir ürünü e, yedirmemek için, vicdan ile bakabilmek için yeni bir sektöre e, adım atmış bulunmaktayız.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim bizler de.
Teşekkür ederim.
Rica ediyorum. Peki Ahmet Bey, baktığımızda dediğiniz gibi farklı bir konsept getirdiniz siz buraya. Bu farklı konsepti bir tık açalım. İçerisinde neler bulunuyor? Biz burada müşterilerimize neler sunuyoruz, izleyenlerimize neler sunuyoruz bir aktaralım.
Tavuk dönerin yanı sıra e, Batman'ın köklü firmalarından olan çiğ köfte ile yaptığımız anlaşma sonrasında e, çiğ köfte ile beraber esnaflarımıza özel olarak e, getirdiğimiz sulu yemekler. Sulu yemeklerimiz de bu arada e, fabrikasyon değil, yani herhangi bir e, büyük bir fabrikada bin kişilik, iki bin kişilik e, hazırlanan yemekler değil. Evde e, eşim ve çocuklarımla beraber yaptığım e, on beş yirmi kişilik, otuz kişilik, elli kişilik şekilde e, anne e, lezzetiyle e, yaptığımız yemekleri buraya getiriyoruz.
Aa, harika.
Hem sulu yemek, hem çiğ, çiğ köfte, hem döner. Bunun yanı sıra ara öğün olarak e, hamburger ve tost çeşitlerimiz de bulunmakta.
Harika. Yani baktığımızda ürün yelpazemiz hakikaten oldukça geniş. Sulu yemekten, çiğ köftesinden, tostundan, hamburgerine her ürünümüz mevcut.
Kesinlikle.
Peki biliyorsunuz ki sizin sektörünüzde hijyen en önemli husus. Evet.
Bizim için de en hassas konu diyebiliriz.
Evet, hijyene ne derece dikkat ediyoruz ve neler yapıyoruz bu konuda?
Yani yeni bir konsept demiştim. Ee, bizim bir mutfağımız yok, bir depomuz yok. Ee, bulunduğumuz konum itibariyle meyve sebze haline çok yakınız ve geriye kalan e, ürün tedarik ettiğimiz tüm toptancılara çok yakınız. Hepsine yürüme mesafesinde e, bir uzaklıkta bulunmaktayız. Tüm ürünlerimizi gün içerisinde alıyoruz, gün içerisinde tüketiyoruz.
Hı hı.
Ertesi güne hiçbir şey bırakmıyoruz. Kesinlikle stokçuluk yapmıyoruz.
Yani bugün bizim hatta e, aldığımız en büyük şikayetlerden bir tanesi de ürünleriniz neden akşam yetişmiyor? Akşamleyin gelen misafirlerimiz e, yemek bulamadığı zaman, yani tabii yine onları eli boş çevirmiyoruz. Yine farklı yemekler veriyoruz ama özellikle döner konusuna değinmek e, gerekirse e, yemek bulamadıkları için şikayetçi oluyorlar. Yani biz çünkü stokçuluk yapmıyoruz.
Evet.
Getirdiğimiz ürünleri sabahleyin getiriyoruz, akşamleyin bittiği zaman bitiyor bizde.
Harika.
Ekstra bir ilave döner takmıyoruz, ilave bir şey getirmiyoruz. Tüm ürünlerimizi gün içerisinde tüketiyoruz.
Harika. Yani baktığımızda tazelik de ön planda değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu çok büyük bir artı. Elbette tabii ki müşteriyi geri çevirmek de olmaz. O konuda da yardımcı oluyoruz. Ama e, tazeliği ön planda tuttuğumuz için daha sağlıklı bir hizmet veriyoruz değil mi?
Evet.
Çok güzel. Peki hangi günlerde ve hangi saat aralığında faaliyetteyiz?
Sabah dokuz, akşam on ikiye kadar, hatta e, gece ikiye kadar açığız.
Hı hı.
E, haftanın her günü açığız.
Peki sizler işinizi yaparken en çok hangi hususlara dikkat ediyorsunuz hijyen haricinde?
Yani lezzet diyebilirim. Çünkü Batman'ın e, değerli ustalarından olan, e, uzun yıllara dayanan bir e, usta ile beraber çalışmaktayız. Özgür Usta kendisi e, bu sektörde hem tanınan biri hem de lezzetiyle e, fark yaratan bir insan. E, onunla beraber çalışmaktan ayrıca mutluluk duyuyorum. Bunu da belirtmek isterim.
Evet.
E, yani kırmızı çizgimiz lezzet diyebiliriz, tazelik diyebiliriz ve hijyen tabii ki.
Aynı zamanda müşteri memnuniyeti ve güler yüz değil mi?
Kesinlikle.
Peki bu doğrultuda biliyorsunuz ki ekip oldukça önemli. Ekibimiz kaç kişiden oluşuyor ve ekip ne derece profesyonel?
Ekibimiz sekiz, part-time'larla beraber on kişi, on kişiye kadar beraber çalışıyoruz. on kişilik bir ekibiz.
Hı hı.
Ee, ekibimizin en büyük özelliklerinden bir tanesi de ekibimizin hepsi bu mahallede ikamet ediyor.
Hı hı.
Yani mahalle tarafındaki bizim e, müşterilerimizin çoğunluğu şu an esnaflarımız ve e, mahalle sakinleri.
Hı hı.
E, çalışanlarımızın hepsi gelen müşteriyi tanıyor, biliyor. Ona göre yani aramızdaki samimiyet gerçekten çok farklı boyutta. E, bizim iş yeri telefonu dışında çalışanlarımızın telefonu da susmuyor. Sürekli onlara da siparişleri geliyor.
Evet. Hı hı.
Bu da yakınlıktan dolayı, samimiyetten dolayı kaynaklanıyor.
Evet.
Yani böyle bir ekiple e, çalışıyoruz.
Çalışıyoruz değil mi? Harika. Ekibimiz oldukça profesyonel. Aynı zamanda buraya gelen insanları müşteri değil de bir misafir gözüyle görüyoruz o zaman değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Harika. Peki Türkiye genelinde hakikaten rakipleriniz oldukça fazla ki keza bu bölgede de öyle. Bu rakiplerden sizleri ayıran en büyük özellikleriniz nelerdir sizce?
Yani biz hiç kimseyi kendimize rakip görmüyoruz. Bir e, farklı bir yerde döner e, veya e, lokanta hizmeti gördüğümüz zaman bu bizim rakibimiz değil de bu da bizim meslektaşımız diyoruz. E,
Aynı zamanda kaliteli hizmet anlayışını kendimize ilke edinmişiz değil mi?
Evet.
Yani anlattıklarımızdan yola çıktığımızda zaten en büyük farklardan bir tanesi dediğiniz gibi ustanızın alanında öncü olması. Peki kaç yıldır çalışıyor ustanız?
on yılı aşkın süredir çıraklık yıllarını saymıyorum tabii.
Evet, çekirdekten yetişmiş değil mi?
Kesinlikle.
Lezzet alanında sınır tanımıyoruz diyebilir miyiz o zaman?
Evet.
Harika. Peki kısa bir şekilde sektörden bahsedelim. Biraz izleyenlerimizi bilgilendirelim. Avantajları ve dezavantajları nelerdir sizce?
Yani avantajları zaten gıda sektörü e, bitmeyecek olan bir sektör, insanlık var oldukça. Bunun yanı sıra insanların e, mutlu bir şekilde ayrılması e, yani en büyük avantaj, en büyük mutluluk diyebiliriz.
Hı hı. O yüzlerindeki gülümseme bile çok büyük bir artı aslında değil mi?
En önemli, en önemli şey bu.
Kesinlikle öyle. Peki eksileri nelerdir veyahut var mıdır?
Eksikleri muhakkak vardır. E, bu da işlerini doğru düzgün yapmayan e, esnaf arkadaşlarımız veya meslektaşlarımız bazen e, kötü sonuçlara sebep olabiliyorlar.
Ne yazık ki.
Bunun için de çok üzülüyoruz.
Hı hı.
E, o yüzden dolayı yani işimize her gün e, aşkla bakmak, her gün e, mutlu bir şekilde işe gelmek, işimize sarılmak, e, işimizi severek yapmak.
Evet.
Bu olduğu zaman e, eksiklerimiz olduğu zaman da eksiklerimizi tabii ki kapatabiliyoruz. E,
Biz bu eksileri artıya çevirmek için aslında burada bulunuyoruz değil mi?
Kesinlikle. Biz bir denetlemeden e, korkmaktan ziyade zaten kendimiz bir denetlemeciyiz burada.
Hı hı.
Vicdan gözüyle bakıyoruz işimize.
Evet.
Yani yemediğimiz hiçbir ürünü yedirmediğimiz gibi ufak bir çocuğun buraya geldiği zaman e, yiyebileceği, tüketebileceği tüm ürünleri bulunduruyoruz. Tüm ürünlerimiz bir çocuğun rahatsız olmayacağı şekilde e, hazırlanıyor. Günlük taze en önemli şey tabii ki e, tazelikte geliyor diyebiliriz.
Evet. Hı hı. Çok güzel. Peki gelecekteki hedefleriniz nelerdir?
Yani büyümek, globalleşmek ve e, franchise e, hizmetleri vermek diyebilirim ama öncesinde kesinlikle yani bunların hayalini dahi ben şu an kurmadım. E, tabii altyapımızı ona göre hazırladık ama e, bunların hayalini dahi kurmadım diyebilirim. Çünkü bizim asıl amacımız şu an bulunduğumuz iş yerini en iyi şekilde işletmek, gelen müşterileri en iyi şekilde ağırlamak, müşteri demeyeyim de aslında gelen misafirlerimizi en iyi şekilde ağırlamak. Yani bizim şu an tüm ağırlığımız sadece bu iş yeri üzerine.
Harika. Peki burada kaç kişilik bir kapasiteniz mevcut?
yetmiş kişi.
yetmiş kişi ağırlayabiliyoruz.
Minimum yetmiş kişi.
Minimum yetmiş kişi çok güzel. Çünkü baktığımızda alanınız zaten geniş, konforlu, masalar birbirine uzak ve dışarıda bahçemiz de mevcut değil mi? Yazın orayı kullanıyoruz.
Yani yazın zaten tamamıyla bahçeye geçiyoruz.
Hı hı.
Ee, içeriği e, az kullanıyoruz.
Hı hı.
Ürünlerimiz de tabii yazın değişiyor. Ürünlerimiz bayağı bir çoğalıyor. Dondurma, e, tatlı ürünlerimiz ve daha, daha sayamadığım birçok ürün.
Hı
E, şu an kış olduğu için toparlandık ama yazın tekrardan faaliyet göstereceğiz.
Harika. Peki artık yavaştan toparlayalım dilerseniz özetle baktığımızda müşterileriniz, misafirleriniz ve çok değerli izleyenlerimiz sizleri neden tercih etsin?
Bizler buraya bir sabahleyin buraya geldiğimde ben kendim bir müşteri olarak önce geliyorum. E, etrafı gözetiyorum, bakıyorum. Burada olmaması gereken ne varsa önce kendim orayı toparlıyorum, düzeltiyorum, müdahale ediyorum. E, yani bir işletmeci gözüyle değil, özellikle bir e, tüccar gözüyle değil, e, bir e, müşteri gözüyle bakıyorum işime ve kesinlikle vicdan yönüyle bizde helal kazanç en önemli unsurdur.
Kesinlikle öyle.
O yüzden dolayı bayağı bir dikkat ediyoruz tüm her şeye.
Harika. Çok güzel. Yani dediğimiz gibi başta da kendimiz nasıl bir hizmet almak istiyorsak aynı hassasiyetle yaklaşıp kendi çocuklarımıza nasıl yedirmiyorsak veya yedireceğimiz yiyecekler üzerinden ilerliyoruz değil mi?
Evet, evet.
Zaten lezzetimiz dillere destan diyebiliriz değil mi?
Yani tanınıyoruz, biliniyoruz.
Hı hı.
Ee, gelen müşterilerimiz de sabitleşiyor. Yani bir defa yiyen genelde kalıyor. Bir daha ayrılmıyor.
Harika.
Bunun için de ayrıca mutluluk duyuyoruz.
Çok güzel. Peki son olarak neler söylemek istersiniz?
Batman Merkez Pazaryeri Mahallesi'nde e, işletmemiz bulunmakta. Siz değerli misafirlerimizi ağırlamaktan memnuniyet duyarız. Acımız büyük, keyfimiz yerinde.
Harika. Bir de sosyal medya hesaplarınızı alalım.
DÖNER X Batman diye sosyal mecralarda bulunmaktayız.
Harika. Zaten oralarda iletişim ve konum bilgileri mevcuttur değil mi?
Evet.
Harika. Verdiğiniz bilgiler için bizler sizlere teşekkür ediyoruz.
Sizi ağırladığımız için asıl biz mutluluk duyuyoruz. Biz teşekkür ediyoruz.
Rica ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Evet değerli izleyenlerimiz, Ahmet Bey'i tanıdık. Burada yaptıkları faaliyetleri kendilerinden dinledik. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Bizleri izlemeyi unutmayın.